Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte Stick It to the Man adlı oyunumuzda devam etmekteyiz. En son hatırlarsınız ki hayal gücümüzdeki tüm olanları doktora anlattık ve doktor da bize dedi ki çok güzel, sen artık bir delisin deyip bizi akıl hastanesine postaladılar. Ve burada elimiz kolumuz bağlı ama kafamızdaki el sayesinde eşyaları tutabildiğimiz bir şekilde oyunumuza devam etmekteyiz. En son hatırlarsınız ki çatı katındaki boss, aynen patronu dans ettirip gözlerini aldık ve devam ediyoruz. Anlaşıldı mı? Tamamdır. Oyunu özetlediğime göre şimdi hemen kontrole bakabilirim. Yani videoyu kontrol edeceğim. Bekleyin, geliyorum. Evet ama videoda az önce selamlar dedim ve çıkmamış. Neyse, sinir olmaya gerek yok. Bu kısımda hatırlarsanız ki patron vardı. Ananı avradını. Abla şerefsizlik mi yapıyorsun acaba? Neyse ben şimdilik o zaman bir sola gideyim. Bir önceki bölüm sola gitmedik, yukarı çıktık direkt. Bakalım solda ne bulacağız? Dışarı geldik. Aa, affedersiniz efendim, kaptan,
Excuse me, sir? Captain? Skip? First mate?
first mate, bunlar ne demek bilmiyorum. Poop deck, ay, adam, yar, ne?
Poop deck? Guy? Yar! 'Tis man that felled the mighty beast, and 'twas I that was that man that killed that mighty whale.
Mighty Beast. Zor bir şey avlıyorum gibi bir şey söylüyor. Ha şey köpek balığı diyorum ya, balina.
<laughs>
Ve sonuncusu.
The whale me hearties!
Me heart is.
She lies conquered on these very shores.
O Conquer'da yaşıyor ve şerif shows.
Yar! I just need to get back to her.
I just need to be... Onun yanına geri dönmem lazım.
Okay.
Peki.
Darn these landlubbers, darn this dry land!
Down the lovers, down the land, I just need to back there.
I just need to get back to her.
Oraya geri dönmem, ona geri dönmem lazım.
She was a fine whale, but she'll make an even finer raft for me to return home to me home port.
O iyi yani, köpek iyi bir balinaydı. Tamam. Oraya dönmek için bir rafta gibi bir şey söylüyor.
Yar, if only I could get to the cliffs where she's hidden and where she lies still.
Yar. Oh, hala yaşıyor.
I swear on Davy Jones's locker, I shall return to my whale.
Hiçbir bok anlamadım. <laughs> O kadar okuyor, bekliyor, bekliyor, bekliyor. Bir bok anlamadım. <laughs> Neyse. Şimdi buradan gidelim bakalım. Şimdi buradayız ve burada üstte bir daha var ve bunlar zombi mi? Cidden bir adı. Kayığın üstüne atlamayı deneyecektim de başaramadım. Neyse. Bu ne? Ha, beyni alıyor, beyinsiz yapıyor, geri gönderiyor. Ha, bunu al. Yükselen veriler iyi haberler demek yani bu. O zaman şunlar adam. Soru işaretleri de alabileceğimiz ya da bilmediğimiz bir şey. Anladım. Şimdi o zaman çatıda bizim bilmediğimiz ne var? Ve biz çatıya nereden gitmiştik? Şuradan da aynen bak. Şuradan girdik. Şuradan da tamam. O kısma gitmem lazım. Onun için de bu ablayı geçmeliyiz. Hadi abla geç desen. Selamlar.
Bak burada bir şey daha var diyor. Ha.
Yeah, this is how we do it, Doctor. Dance in our pants, we gotta take a chance on dance.
Dansla ilgili bir şeyler söylüyor işte ya. Tamamdır. Şuradaki iki kişinin zihnini okumamışız. Onları halletmeliyiz. Tamamdır. Hop. Teyze, senin zihnin.
Why, young man, you're trying to read my thoughts.
Neden genç adam mı?
On my planet, you at least ask a lady first.
Benim neden kafamı
But you're not doing this on purpose, are you?
İlk önce sorulur diyor.
There's something else in there helping you. It has a name.
Sonra yardım etmek için. Bir isim Red, Jet, Ted.
Red Jet Ted.
Merhaba Ted. It's make your...
Hello, Ted. It's nice to make your acquaintance.
Acquaintance ne bilmiyorum. Bu o.
That doesn't work. Wrong sticker.
Ha, bunun kime gideceğini biliyorum.
Wrong sticker.
Buranın bir altında bir şey var. Ya da biri. Ha dur, buna bir şey yapmam lazım. Göz vereyim.
Does everything look like crazy all of a sudden to you, Ruff?
Daha her şey deli gibi gözüküyor. Sen öyle değil mi Rab? Ne?
Those eyes! Those eyes!
Gözler, gözler.
They found me!
Onlar beni buldu.
I'm freaking the heck out!
Buradan çıkmalıyım. Tamamdır, poşeti alıyoruz. Ver onu bana evlat.
Wait! Where you going
Tamamdır.
with that? I need that! I'm freaking out here, dude! Put the bag down, man!
Beni mi kovalıyor? Ha, elimde tuttuğum sürece beni kovalıyor.
If only I could stop imagining, Joe. I could be rid of him.
Şeyi doldurabilirsin Joe.
I could be happy again. I could go home to my family.
Tekrar mutlu olabilirsin.
But no, as long as he's here, I'll be here too.
Ailemi şey yapabilirim.
Why can't he just leave me alone?
Beni yalnız bıraksın sadece.
Why did I ever imagine of the biggest jerk ever in time in the first place?
Oh my God.
Oh God, why doesn't my imaginary friend like me?
You created me because you wanted a friend to hang out with.
Beni yarattın çünkü sen aptal birisin gibi bir şey söylüyor.
Well, guess what?
Ne diyorsun lan?
Look at this guy.
Şu adama bak.
He'd maybe be okay if I could get a drink or two into me.
İki şey içmem için yardımcı olabilir.
Heck, it doesn't even have to be wobbly pop. I'd give me right ear for a nice cup of hot steaming tea.
Tamam.
Oh, God, a nice cuppa would really take me mind off this joke.
Buna çay getireceğiz.
You imagine me first thing every morning.
Bu olur mu?
Wrong sticker. Well,
You try to be.
Wrong sticker.
Olmaz.
I would.
Bak şimdi şurada ve şurada iki şey daha var diyor. Bu adam bizi hep kovalayacak sapık gibi. Bak şurada. Ha, şunun kafası.
Wait, do we get breaks for lunch? I feel like we should have had a break for lunch at some point.
Akşam yemeği falan yaptık mı?
Ha anladım bu şey ya. Nereye ne gelecek bilmiyoruz ya. Bak mesela bu adamın da
This is the second worst room I've...
tamam, bu saçmalıyor. Neyse. Şimdi torbayı tuttuğumuzda bu adam bize koşuyor ve almaya çalışıyor.
Wrong sticker.
Aha.
Suddenly I don't feel so depressed.
I don't. Depresyonda hissetmiyorum.
In fact, I feel...
Ben
What's the opposite of depressed? Non-pressed.
no depressed yani
Maybe digging down isn't the answer.
belki aşağı kazmak cevap olabilir.
No, the right thing to do is to dig up.
Ha, cevap olmayabilir de yukarı kazmak.
I'm finally in!
Sonunda içerideyim.
Ah, I know.
Hı.
Are you Mr. Bunny? Time for a tea party.
Çay zamanı Mr. bir şey var.
We seem to have a security breach.
Güvenlik şeyi.
Ronald is back. He has dug himself a new tunnel.
Bir tünel var. Bunu halledin lütfen.
Please send a guard down there to patrol it.
Birkaç tane gardiyan gönderin.
Come on, Harry. Get a hold of yourself.
Hadi Harry, kendini tutabilirsin.
Sure, there's rumors of the ghost of a dead little girl down here. Sure, you spent all last night watching horror movies.
Öyle bir kızdan bahsediliyordu ama sadece korku filmlerinde olur o.
And sure, you're working the graveyard shift. The one shift most likely to have ghosts show up. But that doesn't mean there's actually ghosts down here.
Ha, burada hayalet falan yok diyor. Bu çok korkak biri.
Maybe that noise was, a tea party. Yes, a delightful tea party.
Ha, çay zamanı yapacağız deriz. Kesinlikle çay zamanı.
Nothing to be afraid of here. Nothing to fear, but fear it's...
Korkmaya gerek yok.
Ah, what was that?
Korku korkusu. Ha, o da neydi? Bir nevi paranoyak. Şimdi ben buna gözükürsem. Şöyle kayıt al. Selamun aleyküm.
Ah!
Abi selam verdim. Üstüme atlaman yani gerekmiyordu.
No way am I going near her. That won't stick.
Onu alabilir miyim? Teşekkür ederim. O adamı bir şekilde altına sıçırtacağız ama hadi hayırlısı. Aa, buldum.
And that...
Bak bende de var. Aa! Böyle olmuyormuş bu. Ben şey sandım, bunu aşağı atacağız. Gardiyan bununla ilgilenirken biz de kaçacağız. Şimdi yukarıdaki şeyle, kedici kızla gidelim.
All right, you're carrying around a dead...
Hey, what the heck? Don't leave me here. I had plans today, and they did not involve me sitting motionless on the Round.
Hey, ne oluyor? Bırakma beni falan diyor.
Okay, well, some of them did, but not all of them.
Abi,
Is that a mouse?
o bir fare mi?
Is that a mouse?
Evet.
Listen, can I borrow that mouse?
O şeyi alabilir miyim?
Where are we going?
Nereye gidiyorsun?
What? It's not like I had anything else going on.
Hiçbir şey olmuyor gibi gözüküyor.
Listen, I'll just follow you till you give me that mouse, okay?
Tam takip et o zaman beni. Bak bende ne var? Seni mi o deliğe atacağım?
Can I have that mouse yet?
Hayır.
That doesn't work.
It's just Mr. Whiskers would love a mouse. Is this creepy?
Tam şeyi seviyor anladım. Ama da şimdi ben sizle ne yapacağım? Bunlar çay yapacağız. Al lan. Ateş mi vereceğim?
Well, it was worth a shot.
Bye. Sadece benim niye üstüme atlıyorsun lan? Ben piç miyim? Bunun niye üstüne atlamıyorsun? Ya gene yanlışlıkla atladım ya. Ya hocam öyle. <sighs> Heh. Bak bana bakıyor. Gel lan sen de gel. Allah belanı gel. Gel gel sen de gel. Şu sol aşağıda ne var? Abla ebene mum sütü içireyim. Müneccim misin be adam? Bir dur ya. Heh. Sonunda yok ya. Ne bu dert? Kaydet ya, sıçarım. Da gel. Yak şunu. Ver sıcak çayı.
Yeah, boiling water. I bet all the ladies will want to get with me when they find out I'm a dude with heated water.
Ateş var ne de duman alma. Ama bak şimdi. Hadi bir okey, iki okey, üç okey de dört okey de be aslan.
A whole tea set all in one sticker?
Şimdi ver bana şunu. Ver şunu. Yürü git lan.
I don't mind if I do.
Allah'ım ya Rabbim ya. Al lan çay parti. Aha.
Is that he?
İşte. Bu çay mı? Aha.
Mr. Bunny! You finally came!
Ha.
I was so angry.
Mr. Bunny sonunda geldim. Ben çok sinirliyim. No, hayır hayır tekrar olmaz. Tamamdır. Lan iyi misin?
All right, Harry. You
Tamam. Dediği şeyleri tekrar ediyor. Ha bu arada özür dilerim, bazen konuşamıyorum çünkü çok fokuslanıyorum, düşünüyorum. Aha. Sir. Akü.
This battery's dead. It can maybe be recharged though. Hey, you!
Hey.
It's a giant dead whale.
Bu bir koca ölü şey balığı.
That would explain it.
Bu açık reklam.
Ye found her, and she's as beautiful as the day I first laid eyes on her.
Sonunda buldum onu. O hala ilk günkü gibi güzel gözümde.
<sighs> And as she was 2 days later when I killed her with me bare hands.
2 gün sonra I can şey yaptım.
By Poseidon's swim trunks, I'd wager all it'll take is a few stitches and some air.
Bunun için büyük bir şeye ihtiyacım var kardeş.
Mark my words, we'll have a raft.
Ve ben okey tamam.
Okay. So the matter is closed!
Şey yakındadır gibi bir şey söyledi. Burada ne var lan? Bak tam şurada bir yerde bir şey var diyor. Burada.
I've never seen a more beautiful whale in all me days. Now all we need is to blow her up like an inflatable
Raft. Raft. Şurada var. Ama onun işine yaramaz. Hop giriş tarafından pıf. Şimdi. Ha. Şeyleri okumadık. Şu ölülerin hafızasını okumadık bunların. Bak.
Why am I even here? I just stubbed my toe.
Ben neredeyim şimdi? To'yu durdurma.
Clear!
<laughs>
Damn it, nurse! Why aren't these working?
Neden işe yaramıyor?
This stubbed toe isn't going to electrocute itself. Where's my nurse?
Where is my electric?
Where's my electricity?
Nerede benim elektriğim?
Dang, the traffic here is terrible. It feels like we've been stuck for days, weeks, years.
Trafik çok korkunç. Günlerce sıkışmış, haftalar, yıllar. Kardeş siz ölüsünüz. Yani ben söylemiş gibi olmayayım ama öylesiniz. Çok özür dilerim, bir taraftan yemek yiyorum da. Yemek yemiyorum yani. Yanlış anlamayın, fıstık mıstık.
Çay içiyorum bir de. Ayıptır söylemesi. Yani canınızı çektirmemiş gibi olayım. Çektirmemiş gibi olayım. Bak çektirmiş gibi olayım demedim. Ha.
This battery is now charged.
Tamam, şimdi bu bataryayı neyle ben sokacağım?
Thank you, electricity.
Tamam, elektriğimiz tamam. Ha, teyzeye ördeği vereceğiz, dur. Hadi görüşürüz amcaoğlu. Hadi bye. Ne haber lan? Senin ne işin var burada? Sana bir bok yapacağız da az önce üf, benim içim çürümüş. Evet, içim çürümüş. Anlayan anladı. <laughs> Kardeş biz samimi YouTuber. Hop hadi bay bay. Konuşamadım. Teyze al sana uzaylı ördek.
Oh, thank you, thank you, thank you!
Thank you, thank you. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
You've returned my face floaty to me.
Uzaya geri dönebil.
I am in your debt, young man, and I won't forget this.
Görüşürüz. Bunu unutmayacağım.
Farewell!
Görüşürüz.
Whoa.
What?
Hey, that was unexpected.
Bu beklenmedik oldu. Cidden beklenmedik oldu. Teyze cidden uçtu lan. Şimdi asıl soru şu. Benim ne yapmam lazım? Teyzeye de verdim. Şimdi bataryam var. Ben internetten bakacağım, çok affedersiniz ama yok. Olmuyor. Evet, devam etmekteyiz. Şimdi bir dakika. Olay internetten baktım artık sıkıldığım için. Çok affedersiniz ama yeter. Yeter, yeter. Vallahi yeter. Nerede o? Yukarıda. Gel kız. Ağzına vurdum. Gel gel bak bende ne var. Gel. Hadi.
Can I have that mouse yet?
Daha değil, daha değil, gel. Heh. Gel kız.
Well, here we are.
Heh.
Back at scenic, giant, stinky, split open dead whale point.
Tamamdır. Büyük yapışkan şey.
Oh my gosh.
Büyük bir şey bana.
She's so huge.
Aman tanrım, o çok büyük.
So tremendous.
Çok şey tremendous ne bilmem.
To turn this whale into a stunning piece of taxidermic art would be my greatest challenge yet. I must try.
Sanat eserim olacak diyor. Deneyeceğim.
There. Isn't she beautiful?
She certainly is a beautiful, decaying, sewed-up whale.
İşte güzel olmadı mı? Evet, güzel oldu.
I know, right?
Biliyorum, haklısın.
Now all we need is some stuffing for her.
Şimdi onun için bir şeylere ihtiyacımız var.
Yar, 'tis not stuffing we be after. We need to turn old Whaley here into a rack.
Süslemek için şeyler. Bunu bir şeye döndürmeliyiz, rafta.
We need air, you scurvy landlubbers.
Havaya ihtiyacımız var.
Of course. This makes perfect sense.
Tamamdır. Ha, batarya mı?
That won't stick.
Bu.
Oh, thank you, thank you, thank you.
No, teşekkürler, teşekkürler.
Blowing into a bag is the only thing that calms me down sometimes, you know?
Tamamdır, sonra. Beni sakinleştirmek için tek gereken şey bu. Şişir lan. Heh.
Yar, we're almost there.
Aynen. Neredeyse bitti.
Just need some juice and we'll be in business.
Birazcık şeye ihtiyacımız var.
Electricity? It be the final step, ye minnow.
Elektrik mi? O son şey.
Okay, you're the boss.
Sen patronsun. Al lan elektrik.
I'll show ye how it's done.
Bittiğinde nasıl gözüküyor? Lan biz de elektrik çarparız.
Alive, yar!
Aa, canlandırdı.
<laughs> So we can leave now?
Manyağa bak. Tamam, şimdi gidebilir miyiz? Hayır.
Instead, let's kill it once more. Yeah!
Daha fazlası lazım. Aa. Uçuyoruz.
Sir, there's been another incident.
What?
Farklı bir kaza oldu.
Incidents are my least favorite thing right now.
Ray has escaped us again.
Şu an hatalar benim şey değil.
He's no longer even in the asylum.
Gene kaçtır. Asylum'da fazla kalamadı.
All right, this isn't working. We'll need to take a different approach.
Peki bu işe yaramıyor. Farklı bir şey denemeliyiz.
Something deadlier.
Ölümcül bir şeyler denemeliyiz.
I've got it!
Tamam, buldum.
Guys? Fellow patients?
Evet çocuklar. Şeyler tamam.
I guess I'm alone then.
Sanırsam yalnızım.
The wilderness.
Evet, yalnızım. Şöyle bir şey yapalım. Böyle kaydediyorum ve ben bu bölümlük bitiriyorum. Bitireyim mi? Şimdi bitireyim mi? Hadi bir 5 dakika daha. 5 dakika bak. 5 dakika daha. Ciddiyim. Daha fazla oynamayacağım çünkü 40 dakika oldu. Vallahi 40 dakika oldu. Ama 40 dakikanın belli bir kısmını hızlandıracağım tabii. Size 40'ın 40'ını vermeyeceğim. Yani 40'ın 40'ı da çok garip bir şey oldu. Ve dişime bir şey kaçtı. Şu an çıkartamıyorum. Kürdan da yok. Kürdan var da almaya üşeniyorum.
Finally, the beacon of civilization.
Sonunda.
A bar.
Bara geldik.
I'm saved.
Güvendeyim.
Newsflash! A lunatic has just escaped from the Morrow Hill Mental Institution.
Ha.
He is considered armed and dangerous.
Şöyle bir bizim şeyimizi verdi. Çok şeyli.
The body of his girlfriend was discovered in their shared apartment earlier today. If you see this man, do not approach him.
Kız arkadaşının şeyi, yani gövdesi şimdi apartmanda bulundu.
Report him to the authorities.
Bunu görürseniz lütfen Authorities'i arayın.
Please call the authorities before posting about this on social media.
What?
Ve sosyal medyada.
Arlene's dead?
Arlene öldü mü?
But I didn't kill her.
Ama ben onu öldürmedim.
Oh, what's going on?
Ne oluyor?
I gotta get back and see if she's all right.
A dramatic manhunt is going on in the downtown core, with air support from police helicopters involved in the search.
Umarım o iyidir. Downtown şey ne diyor?
We're assured that the suspect will be in custody very shortly.
Aa, polis helikopterinin de peşime taktılar.
Further updates as the situation develops.
Dude, there's you on the TV!
Dude. Adamım sen televizyondasın.
Oh, wait till I tell about this on Facebook, bro.
Bunu hemen Facebook'a yazmalıyım.
Oh, check it out, dude. I think I'm gonna blast the booze lamp first, though.
Şunu kontrol etti adam.
Tamam, Allah'tan sarhoş bir kişi olduğu için.
Where's the rest of your body, bro?
Vücudum nerede dostum?
How can you blast your quads when you got no quads left, bruh?
Tamamdır. Teşekkür ettik. Şuranın tepesini göremiyorum değil mi? Hiçbir şey yok zaten.
Okay. I think I know my way from here.
Hı hı. Tamamdır.
If I take a right through the city outskirts, and then another right across the docks, and through downtown, I'll be home.
Sıçtılar ağzımıza.
Right, right, right. All the way to the right.
Ebenizi. Ebenizi. İkinizin de. Ağlayın piçler.
Sometimes I find it frustrating that my vocal cords can only make a screeching, screaming sound.
Bazen tamam.
But then I think, man, there's so much nuance in each screech, so much art.
Bazen çok fazla sanat eseri.
I pour my soul into the subtle elements of a high-pitched scream, and in return, I give the world beauty.
Değil.
Such beauty. Also, I'm really good at aiming my poops at people's heads.
Çok güzel bokumu eğim alırım kafaya.
What can I say? To be an artist is a calling.
Ne söyleyebilirim ki? Sanatçı çağırıyor. Sanatçı ruhuna sahip sıçan bir kuş. Mükemmel. Sanat için sıçmak gibi bir şey yani. Aha. Ver lan onu.
Leave Mr. Foxy alone, you creature of darkness!
Beni
His soul is mine.
Foxy yalanı yalnız bırak. Ver lan. Yer ağzına vurma. Piç. Versene. Ya versene. Neyse. Evet arkadaşlar, maalesef ki bu bölümlük bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmişsiniz beğenmeyi, like, yorum atmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Hadi hoşça kalın. Bu bölümlük bu kadar diyelim. Ben çok yoruldum ve bunu aramakta çok sıkıldığım için bu bölümlük bu kadar diyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Arrivederci.